Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Galatasaray Trabzon'un yıldızına göz dikti. Sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'da flash bir transfer hamlesi geldi. Sarı Kırmızılı ekip Abdülkadir Ömür'ü transfer etmek istiyor. Yetenekli oyuncuyu İstanbul'a getirmek isteyen Galatasaray, yirmi üç yaşındaki oyuncuya önümüzdeki sezon sarı kırmızı formayı giydirmenin planlarını yapıyor. Galatasaray'ın bu kapsamda Trabzonspor'a teklifi de ortaya çıktı. Galatasaray Abdülkadir Ömür için Trabzonspor'a dört milyon euroluk teklifte bulunurken Trabzonspor yıldız futbolcusu için altı milyon euro gibi bir bedel bekliyor. İki takım arasındaki görüşmeler devam ediyor. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da istediği gibi bir oyun ortaya koyamayan Abdülkadir Ömür, Süper Lig'de yirmi dokuz mücadelede görev aldı. Türk Yıldız oynadığı müsabakalarda iki gol atarken üç de asist katkısında bulundu. Orta sahaya takviye yapmayı planlayan Galatasaray, Boavista'da oynayan yirmi beş yaşındaki Gaius Makouta için devreye girdi. Habere göre Lecce ve Rennes'in de istediği Fransız oyuncu için şartların soruşturulduğu belirtildi. Lucas Torreira'ya alternatif oluşturmak isteyen Sarı Kırmızıların Makouta için teklif yapacağı öğrenildi. Geçen sezon Portekiz'de otuz yedi resmi maça çıkan Makouta iki gol ve yedi asistlik katkı sağladı. Öte yandan Fransız orta saha Fatih Terim'in görev aldığı iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda da Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Piyasa değeri üç milyon euro olarak gösterilen Makouta için beş milyon euro bonservis talep edildiği iddia ediliyor. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Zaniolo'dan geleceği hakkında açıklama. İtalyan yıldız geleceği hakkında ülkesinin basınına açıklamalarda bulundu. Zaniolo, "Türkiye'de mutluyum ama bakalım transfer döneminde neler olacak. Transfer dönemi için asla bir şey söyleyemezsiniz. Neler olacağını göreceğiz" ifadelerini kullandı. yirmi dört yaşındaki futbolcu kendisini milli takıma geri çağıran Roberto Mancini ile olan ilişkisiyle alakalı ise İspanya ile maçtan önce de söylediğim gibi her şeyi Mancini'ye borçluyum. Futbolda önemli bir maç oynamadan önce bile beni aradı. Her şeyi ona borçluyum. Bana her zaman verdiği güven için ona teşekkür etmeliyim. Daha önce de söylediğim gibi futbola ne olduğunu asla bilemezsiniz. Ancak bir gün onunla birlikte bir kulüpte çalışmaktan mutlu olurum diye vurguladı. Nicola Zaniolo devre arasında geldiği Galatasaray ile on bir maçta beş gol bir asistlik performans sergiledi. Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler.